Selam arkadaşlar, bugün yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün ee, bugün Party Craft oynuyoruz. İkinci bölüm. Ee, bugün evi tamamlıyoruz. Yani evin içini tamamlıyoruz. Bir de başlayalım. Ee, bu şu anlık değil. Şu an olmasın. Bunu da alalım böyle. Tam bu böyle olsun arkadaşlar. Böyle çok yer istiyorum. Bunu da böyle koyalım. Bunu da böyle. Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bunu yapıyoruz. Arkadaşlar şimdi gelebilirim. Tamam arkadaşlar, başladık yeniden. Böyle alabilir miyiz? Ee, tamam. Böyle şunu koyduk. Bunu böyle koyalım. Bir de bunu böyle. Çevir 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 çevir. Böyle. Tamam arkadaşlar, böyle. Ee, bunu da böyle. Bir de bir tane daha var. Bunu da böyle koyalım. Bunu da böyle koyalım. Uy arkadaşlar, çok güzel oldu. Bunu da böyle. Tamam. Arkadaşlar bu kadar olsun. Şimdi sen çekilebilir misin? Pardon. Şimdi mutfak yap. Sana ne oluyor oğlum? Matfak yapıyoruz. Ee, mutfak, matfak fark etmiyor. Tamam, bunu böyle koyalım. Bir de başlayalım. Oğlum ne oluyor buna? <laughs> Sıkışmış orada bence. Yanlış yaptım arkadaşlar. Bunu böyle kapattık. Şimdi buraya açıyoruz. Tamam. Kapı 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 kapı. Tamam arkadaşlar. Bunu böyle koyduk. Hmm, böyle. İyi. Tamam arkadaşlar. Bunu böyle koyalım. Şimdi bunu getirelim. Bunu da getirelim böyle. Ee, başka neyi getirelim? Bunu da getirelim. Bunu da getirelim. Tamam. Şimdi bunu buraya koyalım. Böyle. Bunu da buraya. Oha arkadaşlar, o kadar da küçük olur mu? Yok, bunu değil. Bunu koyalım böyle. Sonra ben fırın getirmiştim bak. Bu fırında bu tarafına gel. Yoksa bu tarafa. Tamam, bu tarafa. Sen böyle tamam arkadaşlar. Bundan bir tane burada. Bir tane de yine burada. Tamam arkadaşlar, mutfakta hazır. Ne kaldı? Benim yatak odam. Çekilir misin? Çekilebilir misin? Tamam. Tamam, bu kalsın arkadaşlar. Bir şey olmaz. Tamam. Şimdi Bunu böyle koyduk. Bunu da böyle kilitleyelim. Bak açılmaz bu. Bu kapı kilitli diyor. Tamam. Ee, şimdi bunu buraya böyle, bunu da e, bunu buraya getirelim. Bir de bunu, bir de bunu. Bir de bu yatağı da getirelim. Tamam arkadaşlar. Bunu böyle koyalım. Bak güzel. Bir de tam yeşil olsun. Tamam şimdi zzz yap. Oha arkadaşlar, yeni özellik gelmiş. Şimdi nasıl buradan çıkarız? Uyuduk. Uy, güzel bir şey. Güzel bir şey. Bunu da böyle kayalım. Bunu da böyle tamam arkadaşlar. Bunu da bir gelsene bu tarafa ya da buraya gel. Sen de buraya gel. Ya da sen gelme hiçbir yere. Şimdi burayı aç. Sonra gir, kapat. Tamam arkadaşlar. Bunu, bunu getir. Bunu getir. Ve bunu getir. Ve bunu getir. Tamam arkadaşlar, bu halıyı burada koyacağız. Bunu da, bu da buraya gelir mi? Gelir. Çalışırsa. Çalışır mı? Oy arkadaşlar, çok güzel renkler var. Ben de bunu koyayım. Çalışıyor mu? Çalışmıyor ama şekil. Tamam arkadaşlar, bütün kapıları kilitleyelim. Burada hiç kimse yok. Gir. Kilitle. Burada hiç kimse yok. Çık. Kilitle.
Burada birisi var. Tamam, sen burada kal, bir şey olmaz. Kilitli. Şimdi inelim. İn. Hey, arkadaşlar burada hiçbir şey koymadık. Hey, tam bunu buraya koy. Sonra bir şeyler yaparız buraya. Buraya aç, bir de buraya aç. Bir de buraya aç. Bunu böyle koyduk. Kilitle. Tamam arkadaşlar, bugünkü videomuzdan bu kadar olsun. Arkadaşlar bu evi sevindiyseniz e, like abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar çok güzel olduysa like atın. E, tamam arkadaşlar, like abone olmayı unutmayın ve e, arkadaşlar e, bugünkü videomuzdan bu kadar olsun. Arkadaşlar Oyun Uzmanı T V kanalında bu oyun indirildi dün. Arkadaşlar o videoyu izleyin ve like atın ve o kanala abone olmayı like, abone olmayı unutmayın. Bir de bana da lütfen abone ol ve like at ve görüşürüz.